Merhabalar arkadaşlar. Kanalımın ilk videosunu sizlerin de çok sevdiğiniz ve her zaman tarifini sorduğunuz bu yuvarlak çanta modelimle başlamak istedim. Instagram sayfamda zaten tarifi paylaşmıştım fakat orada süre sınırlı olduğu için bazı detaylar gözden kaçabiliyor. Tam ayrıntılı paylaşamamıştım. Şimdi soranlar için, bekleyenler için ayrıntılı bir şekilde her detayını paylaşarak güzelce birlikte öreceğiz. Kullandığım malzemelere gelirsek kağıt ip kullanıyorum. 250 gram kadar kağıt ip bizim için yeterli olacak. 250-300 gram aralığında alırsanız fazlasıyla size yetecektir. 5 milim kalınlığında, şu kalınlıkta bir keçe kullanıyorum astarımın altına. Bu çantamın daha tok durmasını sağlıyor ve daha güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bir de astarlık kumaşa ihtiyacım var. Ben akfil kumaş kullanıyorum. İnce oluşu ve pamuklu oluşu benim işimi kolaylaştırıyor açıkçası. Ve burada özellikle dikkat etmemiz gereken çantamıza yakın bir renk tonu olması. Malzemelerimiz bunlar. O zaman örmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, örmeye başlamadan önce kısa bir hatırlatma da yapayım. Kanalıma abone olarak tarifleri paylaştığımda haberdar olabilirsiniz. Instagram sayfamda takip ederseniz, ördüğünüz çantaları bana atarsanız ben de memnuniyetle paylaşırım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi örmeye başlayabiliriz. İpimi parmağıma doladım ve sihirli halka yapmak için sihirli halkayla başlıyoruz örgümüze. Orta parmağıma ipimi şöyle önden arkaya doğru doluyorum. Ucu bana gelecek şekilde ve tutuyorum. Burada ipimin altından tığımı geçirdim ve ilmeğimi aldım. Bir zincirimi çektim. Şimdi sihirli halkamızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Bunun içine 12 adet sık iğne yaparak başlıyoruz. İpimiz sert olduğu için örmesi biraz zor. Bu kısım, özellikle başlangıç kısmı biraz zorlayabilir. Çok büyükse halkamız şöyle biraz küçültüyorum ve o şekilde daha rahat tutarak, daha rahat kavrayarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. 12 adet sık iğne yapacağım. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi arkadaki ipimi bakın biraz dikkatli bir şekilde çekiyorum ve bu halkamı biraz kapatacağım.
Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Ve burada ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum ve ilmek kaydırma yaparak sıramı tamamlamış oluyorum. Evet, sıramı kapatmıştım. Bir üst sıraya geçmeden önce bu kısmı biraz daha sıkılaştırmak istiyorum. İpim çok sert olduğu için birden çekersem kopar. Bunu biraz daha rahat kapatabilmek için şöyle hafif oynattırarak bu kısmı biraz yumuşatıyorum. Böyle yaptığınızda yine dikkatli çekmeye bakın. Çünkü kağıt ip çok kolay kopabiliyor. Bakın biraz daha rahat kapanmış oldu. Evet. Şimdi 12 sık iğnemizi yaptık. İlmek kaydırmayla bir üst sıraya geçmiş olduk. Bir zincir çekmiştik zaten. 2 ve 3. zincirimi çektim. Tığımın başını bir kez doluyorum. Hemen dibine değil bakın. Şurada görünen boşluğa batacağız. Zincirimin dibine değil, boşluğa, bir sonraki boşluğa, yani şuraya değil şuraya batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu noktaya aynı yere iki tane ikili trabzan yapacağım. Yani aslında 12 sık iğnemize ikişer tane trabzan yaparak normalde 24 tane trabzan elde edeceğiz. Şimdi iki trabzanımı yaptım. Diğer boşluğa geçiyorum ve iki trabzan da buraya yapacağım. Trabzanlarımın hepsi ikili trabzan. Bir kez doluyorum tığımın başına, o şekilde yapıyorum. Her boşluğa 2 adet ikili trabzan yapıp sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, her boşluğa ikişer tane ikili trabzan yaparak sıramın sonuna geldim. Sayılarımızı bir kontrol edelim. Zincirimi saymıyorum burada. Boşluklara yaptığım ikişer trabzanlarımı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Zincirimle birlikte 23 oluyor. 12 sık iğnemize çift battığımızda 24 tane trabzan elde etmemiz lazım. Şimdi burada zincirimizin hemen dibinde bir boşluğumuz var. Oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu da zincirimizle birlikte bir trabzan olmuş oldu. Hemen ilk trabzanımın tepesine batarak İlmek kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada bir püf noktamız var. İleriye doğru artma yapmasın diye, sayılarımızda bir oynama olmasın diye ben burada şöyle bir işlem yapıyorum. Tığımı çıkardım. Bakın ipim burada. Bir önceki boşluğa hemen tığımı önden batıyorum. İlmeğimi geçiriyorum ve bunu arkadan öne doğru alıyorum ilmeğimi. Şöyle düzleyeyim. Evet. Şimdi buraya 4 adet zincir çekeceğim. 4 adet zincirimi çektim. 3 zincir trabzan boyum için, bir zincir de yan tarafa geçiş için çekmiş oldum. Tığımın başını alıyorum. Burada zaten ilmeğim, zincirim burada. Bu da bir trabzan sayılıyor. Hemen sonraki boşluğa batarak yine ikili trabzanımı yapıyorum. Burada her boşluğa bir trabzan yapacağız ve aralarında birer zincir çekeceğiz. Bir zincirimi çektim. Tığımın başını aldım ve diğer boşluğa hemen ikili trabzanımı yaptım. Her trabzanın arasında bir zincir olacak ve her boşluğa bir adet trabzan olacak şekilde sıramı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Burada şu ipi arkadan sıkıştırmayı unuttum. Onu da hemen sıkıştıralım. Daha fazla ileriye gittikçe çünkü zor olacaktır. Biraz daha ufak nolu bir tığ ile şöyle buradan alttan geçirip burayı şöyle sıkıştırıyorum, sabitliyorum ki tekrar açılma yapmasın, genişleme yapmasın orası. Biraz zor oluyor tabii kağıt ip olunca. Ama bu şekilde gizlemiş olduk. Evet. Şimdi 24 tane trabzanım vardı. 24 trabzanın üzerine aralarına birer zincir çekerek 24 adet yine trabzanımı yaptım. Sayılara dikkat edelim. İleride marullanma olmaması için, dalgalanma yapmaması için buna dikkat edin. Bir zincirimi çekiyorum ve sıramı kapatacağım. Burada bir 4 zincir çekmiştik. Üçüncü zincirimin tepesine batıyorum. Diğer dördüncü zincirim arada çektiğimiz bir zincir olacak ve hemen ilmek kaydırmamı yapıp bir zincirimi çektim. Diğer sırama geçtim. Hemen ilk boşluğa, bakın zincirin dibine batmıyorum. İlk boşluğuma bir sık iğnemi yapıyorum. Bir tepesine, trabzanımın tepesine, bir adet de boşluğa Sık iğnemi yapacağım. Bu sırada sadece sık iğne öreceğim. Bir tane trabzanın tepesine, bir tane de boşluğuna olacak şekilde sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Bir tepesine, bir boşluğuna. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, sıra sonuma geldim ve son boşluğuma sık iğnemi yaptıktan sonra ilk sık iğnemin tepesine batıp ilmeğimi kaydırma yaparak sıramı kapatıyorum ve bir zincirimi çekiyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu zincirimi ben bir sık iğne olarak sayacağım ve zincirimin dibine kesinlikle batmıyorum. Eğer buraya batarsam ve sıranın sonunda da şu zincirimin sonuna batarsam burada sık iğnemi iki tane sık iğne artırmış olurum. Ve bu her sırada artarak devam edeceği için ileride dalgalanma ve marullanma yapacaktır örgüm. Bunun olmaması için buraya çok dikkat edin. En çok burada yanlış yapılıyor çünkü. Bakın zincirimi çektim. Bu bir sık iğne. Bunun dibine batmıyorum. Bir sonraki boşluğuma sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde hiç artırma yapmamış olacağız. Sayılarımız değişmeden sıramı tamamlayacağım. Burada da yine her sık iğnemin tepesine yine birer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir sık iğnem var burada, boşluğum. Hemen onu da yapıyorum. Ve ilk sık iğnemin tepesine, bakın burada zincirim var. Burada da sık iğnem, ilk zincirimin sık iğnemin tepesine batıp ilmek kaydırmamı yapıp bir zincirimi çekiyorum. Şöyle el ütümüzü de yapalım. Kağıt ipte bu çok önemli. Evet. Şimdi burada tekrar bu sıramızı yapacağımız için bu ilmeğimizi hemen bir geriye boşluğa kaydırma yapıyoruz. Burada da yine fazla bir artış olmasın ve direklerimizin ara boşlukları hepsi eşit olsun maksadıyla bunu yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. Zincirimin dibine değil, şurada bir sonraki boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir ve bir sonraki boşluğa yine bir ikili trabzan. Bu şekilde, yani şu sıramı tekrardan burada birebir uygulayacağım. Bir zincir, bir trabzan şeklinde örerek bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet, sıra sonuma geldim yine. Bir zincirimi çektim. Son boşluğuma şöyle ikili trabzanımı yapıyorum.
Bir zincirimi çektim ve üçüncü zincirimin tepesine, 4 zincirim vardı. Üçüncü zincirimin tepesine batıp ilmek kaydırmamı yapıyorum ve bir zincirimi çekiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Toplamda 48 adet trabzanım oldu. Sayılara dikkat ederek ilerleyelim. Bir zincirimi çekmiştim. Hemen zincirimin dibine değil boşluğa, ilk boşluğa bir adet sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada da yine şu iki adet sık iğne sıramız var ya, yine bunu tekrar edeceğiz. Bir boşluğa, bir de trabzanımın tepesine sık iğnelerimi yaparak devam edeceğim. Bir trabzanımın tepesine sık iğne yapıyorum, bir de boşluğa yapıyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlamış olacağım. Evet arkadaşlar, sık iğne sıramı da tamamladım. Son boşluğuma sık iğne yapıyorum ve ilk sık iğnemin tepesine batıp zincirimi çektim. Şimdi bu zincirim yine bir sık iğne sayıyorum. Dibine batmıyorum. Bir sonraki boşluğa sık iğne yaparak yine devam ediyorum. Yine bu sıramda da artırma yapmadan her bir boşluğa bir sık iğne olacak şekilde örgüme devam ediyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. İlmek kaydırmamla sıramı kapattım. Şimdi burada bir önceki sıraya yine ilmeğimi kaydırarak bir üst sıraya geçmek istiyorum ben. Aynı şekilde arkadaki ilmeğimi öne aldım bir gerideki boşluktan ve zincirimi çektim. İkinci zincirim ve üçüncü zincirim. 3 tane zincirle üst sırama başlıyorum. Tığımın başını doladım. Zincirimin dibine değil yan taraftaki boşluğuna battım ve bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi zincirim de bir trabzan sayılıyor ve iki tane trabzanım oldu burada. Şimdi şu geriye olan çaprazlı sıramızdayız ve çapraz gelen ipimi burada yapacağım. Tığımın başını hiç dolamıyorum. Zincirimden önceki boşluğa tığımı batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve uzunca çekiyorum. Uzunluğunu bu şekilde örgünüz düzlenene kadar ayarlayabilirsiniz. Ve ipimi çıkarıyorum. Çapraz ilmeğimiz de oluşmuş oldu. Şimdi tekrar tığımın başını doladım. Bir boşluk bırakıyorum. Diğerine ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bir ikili trabzan daha. İki tane yan yana trabzan yapıyorum. Ve hiç tığımın başını dolamadan bıraktığım boşluğa, geride bıraktığım boşluğa batıyorum. İlmeğimi aldım, uzattım, bakın. Ve kapatıyorum. Bu şekilde bakın bir boşluk bırakacağım. Diğerine bir tane ikili trabzan.
Hemen yanına yine bir ikili trabzan daha. Şimdi tığımın başını dolamadan burada bıraktığım boşluğa geriye dönüp batıyorum. İpimi uzatıyorum yeteri kadar ve kapatıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapacağız. Çaprazlarımız böyle oluyor. Burada biraz dalgalanması çok normal. Onu da anlatmış olayım. Çünkü biz bu sıraya kadar hep artırma yaptık. Artık bundan sonra artırma yok. Ve bu sıradan sonra artırma olmayacağı için bu yavaş yavaş toparlanacaktır. Bu sıramızı da bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Hemen şöyle zincirimin tepesine batarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirimi çektim ve sıramı kapatmış oldum. Şimdi bundan sonra 3 sıra sık iğne öreceğiz. Hiçbir artırma yapmayacağız. Bir sonraki boşluktan sık iğnemi yapmaya başlıyorum ve her bir boşluğa bir sık iğne olacak şekilde bu 3 sıramı örüyorum. Bu 3 sırayı ördükten sonra zaten modelimiz tamamlanmış olacak. Bu modeli tamamlayıp hemen bu parçayı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 3 sıra sık iğnemi tamamladım. İlmek kaydırmayla yine sıramı kapattım ve ipimi kestim. Bu parçam şu an hazır. Bundan 2 adet olacak. Bir adet daha öreceğim, hazırlayacağım. Sonrasında ütüleyeceğim ve tamamen hazır hale gelecek. Şunu söylemek istiyorum. Bakın hiçbir şekilde bir marullanma, dalgalanma hiçbir şey yok. Şu an henüz ütülemedim. Sayılara dikkat ederek devam ettiğinizde hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ben diğer parçamı da hazırlayayım. Ütüsünü de yapalım. Ondan sonra körük kısmını örmek için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben iki parçamı da ördüm, hazırladım. Bakın tersinden dikkatli bir şekilde buharlı ütümle de ütüledim. Gayet güzel oldular. Şimdi bunlar hazır. Artık körük kısmını örmeye geçebiliriz. Yani ipimi alıyorum. Zincir çekerek başlayacağım. Hemen şöyle zincir için düğümümü attım. 9 zincir çekeceğim burada. 2, 3, 4. Evet, 9 zincirimi çektim. Çok sıkı da çekmeyin çünkü batmamız zor olacaktır ipimiz sert olduğu için. Şimdi tığımın başını doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime tığımı batıyorum. İlmeğimi aldım. 3 tane ipim var tığımda ve ben bu ipin üçünü de tek seferde çıkarıyorum. Tekrar başını doladım. Diğer boşluğuma battım.
Bütün ilmeklerimi tek seferde çıkarıyorum. Tığımın başını doladım. Her zincire bir adet batıyorum ve tek seferde çıkarıyorum. Bu şekilde baştaki zincirimle birlikte toplamda 8 tane yarım trabzan elde edeceğim. Yine de sayarak gidelim. 2, 4, 6, 7 ve son zincirime de batıyorum. 8. yarım trabzanımı yapmış oldum. Bunu sıkıştıracağız birazdan şöyle. Evet. Şimdi dönüşte 2 zincir çekiyorum ve çevirdim örgümü. Evet, 2 zincirimi çektim ve bir üst sıraya geçtim. Şimdi tığımın başını doluyorum. Hemen zincirimin dibindeki ilk boşluğuma batıp <clears throat> yarım trabzanımı yaptım. Yine her boşluğa bir yarım trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi bu sıranın sonunda yukarı çıkmadan önce bir dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Evet, 7 trabzanımı da yaptım. 8. de yine tığımın başını alıyorum. Burada şu boşluğa değil de alttaki trabzanımın boşluğuna değil de şurada zincirimde bir boşluk var. Zincirimin üstündeki boşluğa batıyorum tığımı ve çıkarıp yine hepsini birlikte alıyorum. Bu şekilde uzadıkça örgüm bu iki yanı da düzgün ve muntazam duracak. İki zincirimi çektim, bir üst sırama geçtim. Tığımı alıyorum ve yine ilk boşluğa batıyorum. Sıramın başında ilk boşluğa batıyorum. Sıramın sonunda da son boşluğuma değil de şurada zincirimde oluşan boşluğa batıyorum ve bu şekilde örgümü ilerleteceğim. Evet, ben bu körük kısmını normalde 45 sıra örüyorum. Bazen iplerin kalınlığından ya da inceliğinden sayılar değişebiliyor ama ortalama 45 sıra yeterli oluyor. Ben şimdi 45 sıramı öreceğim. Ondan sonra tekrardan bir bakacağım bakalım. Evet arkadaşlar, körük kısmımı 45 sıra olarak ördüm. Yuvarlak parçamı ölçtüğümde bir miktar gözüme kısa göründü. Bir 3 sıra daha ördüm. Yani toplamda 48 sıra olarak ördüm. Şimdi fermuar boşluğumu bırakacağım burada ve fermuar ekleyeceğim kısmı örmeye geçeceğim. Toplamda 8 tane trabzanım vardı. 3 trabzan bu tarafa öreceğim. 3 trabzan bu tarafa, ortada 2 trabzanın boşluk olarak kalacak. Öncelikle bu taraftaki trabzanlarımı örmeyle başlıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Yine aynı işlemi uygulayacağım. 2 zincirimi çektim. Hemen zincirimin dibine bir adet trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Yani zincirimle birlikte 3 trabzanım oldu. Şimdi 2 zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Sadece burada 3 trabzan yapacağım. Her 3 trabzanda dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Fermuar boşluğumu öreceğim. Ondan sonra diğer kısma geçeceğim.
Fermuar boşluğumu bırakmak için parçamın birini ördüm. Şimdi diğer parçamı öreceğim. Ortada fermuar boşluğu bırakacağım. Buradan başlayacağım örmeye çünkü örgümü bu şekilde devam ettiriyordum. İkisi karşılıklı birebir uyması için örgüme buradan başlayacağım. Bu şekilde başlamayacağım. Öncelikle zincirimi çekiyorum, ipimi şöyle bir düğüm atıp kapattım. Ve buradan 1 2 boşluk bırakıyorum ortadan. Üçüncü boşluğuma tığımı batıp bu ilmeğimi şöyle arkadan alıyorum ve 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Yine aynı işlemi uygulayacağım. Yandaki boşluğa batıp hepsini birden çıkardım. Burada da yine aynı şekilde 2 zincirimi çekip bir üst sıraya bu şekilde 32 sıra öreceğim. Diğerinde 32 sıra örmüştüm. 32 sıra ördükten sonra ipimi koparacağım. İşte bu boşluğum benim fermuar dikeceğim yer olacak. Burayı da tamamladıktan sonra örgüm tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, fermuar kısmımı da ördüm, bitirdim. İkisini de 32 sıra olarak örüp tamamladım. Ve böylelikle çantam için gerekli olan örgü parçalarım hazır. Sap kısmını ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Ve astarlama kısmının da tamamını, tüm ayrıntılarını yine başka bir videoda anlatacağım. Öyle sanki daha kolay olacak. Bulması da takip etmesi de daha kolay olacak. Sizler videoların yüklendiğinden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.